Her gün, inanın bana.
Hayır, ben yalnız değilim. Kendi canım için vazifemi unutamam.
Halkı irşad etmek ve irşad toplantıları düzenlemek için daha sonraları çok vaktin olacak.
Ancak dindaşlarımla üç gün sonra şehir dışında kabristanda buluşma kararı aldık.
İhtiyatlı olmak gerekiyor. Oh!
Merak etme Galus.
Sana bir şey söylemek istiyorum. Beni biraz dinler misin?
Seni dinliyorum Athena.
Hayır, dinlemiyorsun. Kim bilir hangi alemlerdesin.
Affedersin.